Bu hafta cep telefonlarımızın işlemcilerini, ekranlarını ve hatta pillerini zorlayacak ama bir o kadar da zevk almamızı sağlayacak en iyi grafiklere sahip oyun alternatiflerini konuşuyoruz. Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler hakkında inceleme ve deneyim videoları paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma olarak içeriklerimi kanala abone olmadan izleyen takipçilerim de abone olabilirse çok sevinirim. Her zaman olduğu gibi bahsedeceğim bütün oyunların hem iOS hem de Android linklerine açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. İlk oyunumuz olmazsa olmazlarımız arasında yer alan araba yarışı kategorisinden Metal Madness. Amacımız güçlü motorlara ve silahlara sahip olan araçlar ile arenadaki düşmanlarımıza çarparak ve ateş ederek onları yok etmek. Bunun için rakiplerimizi teker teker yenip puan kazanmak ve aracımızı modifiye etmemiz gerekiyor. Arenada savaşırken de düşmanlarımıza sadece uzaktan ateş etmek yerine çarparak veya sıkıştırarak önce kaçmalarını engelliyor, sonra da sürekli ateş ederek yok ediyoruz. Oyun sadece 150 MB olmasına rağmen ölüm makineleri diyebileceğimiz araçların ve üzerlerindeki silahların görselleri oldukça detaylı grafiklere sahip. Hem iOS hem de Android platformlarından ücretsiz olarak indirilebilen Metal Madness'ta çok da ihtiyacımız olmamakla beraber Türkçe dil desteği bulunmuyor. İkinci sırada oyun videolarımın vazgeçilmez türlerinden korku kategorisinin başarılı örneklerinden Endless Nightmare var. Oyun 100 MB büyüklüğünde olmasına rağmen korkutucu atmosferi, sesleri ve müzikleriyle bence oldukça başarılı. Oyunda yer alan karakterimiz öldürülmüş olan yakınlarının gizemini çözmek amacıyla araştırmalar yapıyor. Aynı zamanda sol üst bölümde verilen görevleri de tamamlamaya çalışıyor. Bu sırada bir hayalet ile karşılaşırsanız arkanıza bakmadan kaçın veya uzaklaşana kadar bir yer bulup saklanın. Eğer korku türündeki oyunları seviyorsanız bu seçeneğe bayılacağınıza emin olabilirsiniz. Çünkü geliştiricileri özellikle aldıkları geri bildirimleri de dikkate alarak oyunu sürekli geliştirmeye devam ediyorlar. İnternet olmadan da ücretsiz olarak oynayabileceğiniz oyunda Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Üçüncü sırada ise Unreal Engine 4 oyun motoruna sahip olan Assault Tanks var. Online olarak oynanabilen oyunda sürekli modifiye ettiğiniz tanklar ve ek modülleri ile oldukça büyük bir haritada rakiplerinizi yok ediyorsunuz. 8'e 8'li gruplar halinde savaştığınız oyunda en çok hasarı yaratan takım oyunu kazanıyor. Tankların hareket ederken çıkardıkları sesleri ve önlerine çıkan objeleri yıkıp geçmelerini sevdiğimi söyleyebilirim. Bu arada ateş ettikten sonra gerçeğine uygun olarak namlunun tekrar doldurulmasını bir süre bekliyorsunuz. Klasik savaş oyunlarından sıkılanlar için oldukça güzel bir alternatif diyebilirim. Türkçe dil desteği bulunmayan 900 MB boyutundaki oyunu hem Android hem de iOS platformlarından ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Dördüncü sırada enerji içeceği markası Red Bull'un geliştirdiği Dirty Bike Unchained bulunuyor. Sadece tek parmağınızla oynayabileceğiniz oyunda hızlanmak için parmağınızı basılı tutarken büyük sıçrayışlar gerçekleştirmek için doğru zamanda kaldırmanız yeterli. Oyun sahip olduğu gelişmiş grafikleri sayesinde uçurumlardan süzülürken ya da dağ geçitlerinde son derece hızlı bir şekilde ilerlerken motosikletinizi gerçekten de kullanıyormuşsunuz hissini veriyor. Yarışlardan puan topladıkça hem daha güçlü motosikletler ve lastikler kazanacak hem de size çılgın numaralar öğretecek olan akıl hocalarının da kilidini açabileceksiniz. Ben özellikle sürüş sırasında arka lastiklerin görünümünü ve pratik kullanımını oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Türkçe dil desteği sunmayan oyun 1 GB'dan biraz fazla yer kaplıyor ve hem Android hem de iOS platformlarından ücretsiz olarak indirilebiliyor. 5. sırada erken erişim kapsamında sunulan online hayatta kalma oyunu Path of Titans bulunuyor. Oyunda size sunulan devasa dinozorlardan biri ile tehlikelerle dolu farklı canlıların da yer aldığı yine devasa sayılabilecek haritadaki ekosistemde hayatta kalma savaşı veriyorsunuz. Oyunda kullanılan canlıların çeşitliliği, orijinallerine uygun şekildeki hareketleri ve çıkardıkları sesleri bence gerçekten de çok güzel. Ayrıca ortamdaki detaylar ve doğanın sesleri de harika tasarlanmış. Online olarak yaklaşık 200 oyuncu ile oynayabileceğimiz oyunda yemek ve içecek gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekirken aynı zamanda tehlikelere karşı da kendimizi savunmamız gerekiyor. Yaklaşık 3 GB boyutundaki ücretsiz oyunda Türkçe dil desteği bulunmuyor ve ek olarak PC, mobil gibi çapraz platformları da destekliyor. Altıncı seçeneğimiz başta klasik bir zombi oyunu gibi görünen Left to Survive. Ancak oyun kullanıcılara solo ve diğer oyunculara karşı olmak üzere iki farklı seçenek daha sunuyor. Eğer bu tip oyunlarda sadece zombilere karşı savaşmaktan sıkıldıysanız Left to Survive tam size göre. Oyun içerisinde size verilen görevlerin ve mekanların da farklılığı oldukça keyifli diyebilirim. Örneğin yerde zombiler ile savaşırken bazen de havada helikopterden atacağınız roketler ile yapıları yok etmek bence çok güzel düşünülmüş detaylar. Artık herkesin bildiği gibi kafadan vuruldukça daha kolay öldürülebilen zombilerden bu şekilde daha fazla puanlar kazanabilirsiniz. Önceki bölümlerde tanıttığım zombi oyunlarına göre gerçekten de çok daha kaliteli grafiklere sahip ve yaklaşık 800 MB boyutundaki uygulamayı hem Android hem de iOS platformlarından ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Son olarak oyunda Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor.
Son oyunumuz ise grafikleri baştan aşağı yenilenerek bambaşka bir boyuta geçen PUBG. Yaklaşık 2,5 GB büyüklüğündeki oyunun hem mobil hem de bilgisayar sürümüne destekleyen cihazlarda Ultra HD grafik kalitesi ve 90 FPS kare hızı gelmiş bulunuyor. Mobil cihazlarda 90 FPS kare hızını kullanabilmek için grafiklerde akıcı modunu seçmemiz gerekiyor. HD veya Ultra HD grafik ayarlarında bu özellik bulunmuyor. Güncelleme sonrasında grafiklerin neredeyse PUBG'nin ücretli olan Steam versiyonuna ulaştığını görüyoruz. Kıyafetler, binalar, kayalar veya en güzeli denizdeki yansımalar gibi her birinin üzerinde yapılan ince çalışmalar ve tasarımlar sayesinde oyunun görsel bir şölene dönüştüğünü söyleyebilirim. Bu arada oyun ile ilgili birkaç tüyo vermem gerekirse, ateş ederken silahınızı daha iyi kontrol etmek istiyorsanız ayarlardan hassasiyet altında bulunan kamera hassasiyeti değerlerini dürbünlü ve dürbünsüz seçeneklerde kendinize en uygun hale getirmenizi tavsiye ederim. Bir de ana sayfada yer alan mod menüsünden sol altta bulunan oda seçeneğine girerseniz özel odalar kurarak normalde birbirini tanımayan 100 kişinin savaştığı haritalarda sadece yakın arkadaşlarınız ile teke tek daha keyifli maçlar yapabilirsiniz. Bu seçeneği ücretsiz oynayabilmek için klan dükkanındaki puanlarınızı da kullanabilirsiniz. Diğer bir seçenek PUBG dükkanından ücretli olarak satın almak. iOS ve Android platformlarından ücretsiz olarak indirilebilen oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Evet, umarım oyun alternatiflerini beğenmişsinizdir. Bu arada sizin favoriniz hangisi? Kaç kişinin cevabı PUBG? Yorumlar bölümünde paylaşırsanız sevinirim. Sonucu gerçekten de merak ediyorum. Son olarak kanalın içeriklerini beğeniyorsanız başta abone olmayan takipçilerim olmak üzere abone olarak ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.